Herkese mutlu günler, mutlu haftalar. Ultra farkıyla İngilizce kanalına hoş geldiniz. Bugün yine sık kullanılan cümleleri sohbetimizde kullanmak için öğreneceğiz. Ama dersten önce şu yukarıdaki linke bir girin ve videolara bir bakın. Bu serinin videoları hepsi burada var. Şimdi dersimize dönelim. Explaining that you've been busy. Çok meşgul olduğumuzu anlatmak istiyoruz. Busy, meşgul. İlki bu cümle oluyor. Birçoğunuz bunu biliyorsunuz zaten. I'm busy. I'm busy. Çok meşgulüm ben ya da ben meşgulüm. Bir sonraki I'm swamped eş anlamlı ama daha güzel bir alternatif. I'm swamped. I'm swamped. I'm busy. Meşgulüm. I'm swamped. Çok meşgulüm. Bir sonraki keeping myself busy. Keeping myself busy. Yoğunum bu aralar. Bu aralar ben yoğunum. Mesela arkadaşınız sizi kafeye davet ediyor. Let's go to a cafe. Ve siz cevabında sorry, keeping myself busy. Üzgünüm, ben çok yoğunum bu aralar diyorsunuz. Ya da I'm busy, ben meşgulüm. I'm swamped, ben çok meşgulüm. Bir sonraki I'm snowed under. I'm snowed under. Birçok yapacağınız iş olduğunda bu cümleyi kullanabilirsiniz. Snow kar demek oluyor. Sanki kar altında kalmışsınız gibi. Bir sürü işiniz var. I'm snowed under. Çok fazla yoğunum. Başımı kaşıyacak vaktim yok. I don't have time to breathe. Bu alternatifimiz söylediğim gibi oluyor. Başımı kaşıyacak vaktim yok. Burada diyor nefes alacak vaktim yok. Breathe, nefes almak. I don't have time to breathe. Nefes almaya vaktim yok. Çok fazla meşgulüm. Ve sonuncusu not a moment to spare.
Bir dakika bile zamanım yok. Bir dakika bile harcayamam. Not a moment to spare. Bir dakika bile zamanım yok. Meşgul olduğunuzu göstermek için bu alternatifleri çok güzel ve kolayca kullanabilirsiniz. Şimdi de arkadaşınız sizi bir yere davet ediyor. Biz geliyorum diyeceğiz ya da çok meşgulüm, pardon, gelemiyorum. Inviting a friend for a drink or coffee. Bir şey içmeye davet ediyor ya da kahve içmeye sizi davet ediyor. Mesela ilk soruya bir bakalım. Do you have time for coffee? Do you have time for coffee? Coffee, kahve demek oluyor. Coffee. Do you have time? Zamanın var mı? For coffee, kahve için. Bir kahve için zamanın var mı? Bu ilk sorumuz. Bir sonraki alternatifimiz maviyle yazmışız alternatifleri. Let's go for a coffee. Hadi, let's, hadi gidelim. Go for a coffee. Kahve içmeye gidelim. Let's go for a coffee. Hadi kahve içmeye gidelim. Ve bir sonraki sorumuz da how about a cup of coffee? Kahve içmeye gidelim mi? Nasıl olur? Ne düşünüyorsun? How about a cup of coffee? Kahve içmeye gidelim mi? Şimdi bu üç alternatifi davet etmek için söylüyor biri ya da soruyor size. Siz cevaplamak istediğinizde ya reddedersiniz ya da kabul edersiniz. Önceki alternatifimize bakalım. Do you have time for coffee? Kahve için zamanın var mı? Şimdi burada söylüyor. Bir önceki bölümde öğrenmiştik. Swamped, swamped, busy, meşgul. Sorry, pardon, çok pardon. I'm swamped. Ben çok meşgulüm. Yani gelemiyorum. Sorry, I'm swamped. Do you have time for a coffee? Sorry, I'm swamped. Gelemiyorum, çok meşgulüm.
Let's go for a coffee. Hadi kahve içmeye gidelim. That would be great. Çok güzel. Çok güzel olur. Yani siz burada kabul ediyorsunuz. Ya da that sounds great. Harika olur. Hadi gidelim. Ve sonuncusu da how about a cup of coffee? Kahve içmeye ne dersin? Kahve içmeye ne dersin? Ya da bir fincan kahveye ne dersin? How about? Ne dersin? Sorry, çok pardon. I don't have time to breathe. Bir dakikam bile yok. Nefes alacak vaktim yok. Çok meşgulüm. Sorry, I don't have time to breathe. Bunları biraz mix ettik. Bir önceki bölüm ve bu bölümü ve böyle konuşmalarımızda çok rahatlıkla kullanabiliriz. See you.